X ile f'nin türevi bir integralde yan yana yer alıyorsa o zaman bu gibi durumlarda x çarpı fx'in türevini düşünelim. Şimdi x ile f'nin çarpım türevini aldığımız zaman birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Dikkat edersek x çarpı f üssü x buradan geliyor. Yani şöyle yapmamız lazım. Bu eşitliğin her iki tarafının bir integralini alalım şöyle. Ne olacak burası? İntegral x çarpı fx'in türevi dx eşittir. İntegral fx dx artı integral x çarpı f üssü x dx'e eşit olacak ki işte bu zaten bizim aradığımız integral dikkat edersek. Tabii ki 0'dan 4'e olduğu için şu belirli integral 0'dan 4'e olacak şekilde tüm integrallere sınırlarımızı bir yazalım. Şimdi sol tarafa bakalım. Bu integralin sonucu nedir? Yani x çarpı fx'in türevinin sonucu nedir? Tabii ki bunun türevini aldıysak, türevin integralini aldığımız zaman fonksiyonun kendisini elde ederiz. Yani bu integralin sonucu x çarpı fx'tir. 0'dan 4'e. Buraya geldik. 0'dan 4'e fx dx dediğimiz zaman da bu şu fx eğrisinin x eşit 0 ve x eşit 4 aynı zamanda x ekseniyle arasında kalan şu kapalı bölgenin alanıdır. Ki bu alanda şurada bir dik üçgenimiz var. 2 çarpı 2 bölü 2, 2. Şurada bir dikdörtgenimiz var. 2 çarpı 2'den 4. 2 artı 4 ile 6 yapacaktır. Bu ise bizim aradığımız ifade değil mi? Her defasında uzun uzun onu yazmamak için ben buna a diyeceğim. Şimdi şurayı bulalım. X yerine önce üst sınır 4'ü yazdık. 4 çarpı f4. Eksi dedik. Şimdi x yerine alt sınır 0 yazdık. 0 çarpı f0. Eşittir 6 artı a. F4 değerine baktığımız zaman fonksiyonda x eşit 4'e karşılık gelen y değerinin 2 olduğunu görüyoruz. Yani burası 2. O zaman 8 eşittir 6 artı a ile işte aradığımız a değeri sonuç 2 olarak geldi.